Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak avokado bitkisi hakkında konuşacağız. Avokado nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir, gelin hep birlikte inceleyelim. Avokado bitkisi, tropikal ve yarı tropikal bölgelerde yetişen, armut şeklinde, yeşil kabuklu ve iri çekirdekli bir meyve ağacıdır. Avokado bitkisinin özellikleri şunlardır. Avokado bitkisi, altı yirmi metre arasında boylanabilen, her dem yeşil, etli ve dikenli yapraklı, sarı veya turuncu renkli çiçekli bir ağaçtır. Meyveleri değişik şekil, renk ve büyüklüktedir. Meyveler yuvarlak, oval veya armut şeklindedir. Kabuk rengi hafif sarımtırak yeşilden koyu yeşile, kahverengi kestane renginden, erguvani siyaha kadar değişmektedir. Meyveleri çok besleyicidir. İçerdiği yağ asitleri, vitaminler, mineraller, lif ve antioksidanlar sayesinde cilt, sindirim, bağışıklık ve kalp sağlığı için faydalıdır. Tropikal ve yarı tropikal iklimlerde yetişir. Türkiye'de ise Akdeniz, Ege ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde avokado yetiştiriciliği yapılmaktadır. Antalya'nın Alanya ve Gazipaşa ilçeleri, üretimin büyük bir kısmını karşılamaktadır. Avokado, ılıman iklimlerde yetişen bir meyvedir. Avokado ağacı yetiştirmek için öncelikle uygun bir ortam sağlamak gerekir. En uygun iklim koşulları, kış aylarında ortalama sıcaklığın on derecenin üzerinde olduğu, yaz aylarında ise ortalama sıcaklığın yirmi beş derecenin üzerinde olduğu bölgelerdir. Bol güneş alan, rüzgardan korunaklı bir yerde yetiştirilmelidir. Yetiştirmek için avokado çekirdeği kullanılabilir. Avokadonun içinden çekirdeği dikkatli bir şekilde çıkarın. Çekirdeğin orta alt kısımlarını iki üç kürdanla delin. Hazırladığınız kürdanlı avokado çekirdeğini bir bardak suyun üzerine bırakın. Çekirdeğin üst kısmı suyun dışında kalmalıdır. Çekirdeği, her gün suyun seviyesini kontrol ederek sulayın. Çekirdeğin filizlenmesi yaklaşık dört altı hafta sürecektir. Filizlenip toprağa hazır hale gelen avokado çekirdeğini saksıya veya bahçeye dikebilirsiniz. Saksıya dikecekseniz, saksının en az elli santimetre çapında olmasına ve drenaj deliklerinin olmasına dikkat edin. Dikkat edilmesi gereken diğer noktalar şunlardır. Düzenli olarak sulanmalıdır. Toprağın kurumasına izin vermeyin. Gübrelemeye ihtiyaç duyar. İlkbahar ve yaz aylarında her ay bir kez organik gübre verebilirsiniz. Budanmaya ihtiyaç duyar. Ağacın düzenli olarak budanması, sağlıklı büyümesini ve meyve vermesini sağlar. Uygun koşullarda yetiştirildiğinde beş on yıl içinde meyve vermeye başlar. Meyveleri, olgunlaştığında yeşilden kahverengiye döner. Olgunlaştığında dalından koparılabilir. Avokado ağacı yetiştirmek, sabır ve özen gerektiren bir iştir. Ancak, uygun koşullarda yetiştirildiğinde, sağlıklı ve verimli bir avokado ağacı yetiştirebilirsiniz. Avokado ağaçlarında görülen hastalıklar, mantar, bakteri ve virüsler tarafından kaynaklanabilir.
Bu hastalıklar, ağacın yapraklarına, dallarına, gövdesine ve meyvelerine zarar verebilir. Avokado ağaçlarında görülen en yaygın hastalıklardan bazıları şunlardır. Fusarium solgunluğu, bu hastalık, fusarium mantarlardan kaynaklanır ve ağacın köklerini ve gövdesini etkiler. Hastalık, ağacın su alımını ve besin alımını engeller ve sonunda ağacın ölümüne neden olabilir. Kök çürüklüğü, bu hastalık, mantarlardan kaynaklanır ve ağacın köklerini ve gövdesini etkiler. Hastalık, ağacın su alımını ve besin alımını engeller ve sonunda ağacın ölümüne neden olabilir. Avokado ağaçlarında hastalık riskini azaltmak için hastalık dirençli çeşitler seçin. Ağaçları iyi sulayın ve gübreleyin. Ağaçların sağlıklı büyümesi için uygun ortamı sağlayın. Ağaçları düzenli olarak inceleyin ve hastalık belirtileri gördüğünüzde hemen müdahale edin. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.